Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Evet abi, ilk kısmetsizliğimiz, gudubetsizliğimiz. <laughs> Farımız söndü. <laughs> Farın teki yanmıyor.
Hadi canım.
<laughs>
Sigortası şey yapmıştır.
Ya sigorta attı abi ya ampul patladı.
Bakacağız.
Nazar çıkıyor abi.
Hallederiz.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bakacağız. <laughs> Rast gelsin, hadi bakalım, hazırlıyoruz. Bayram abi.
Evet.
Sana diyor ki az malzeme <laughs> getir.
Abi bir çanta var ya.
Abi.
Bunları sayma. Bunlar kahvaltılık. Abi ne üstüne orta aldım.
Ulan abi.
Bir de çanta işte.
İyi hadi bakalım. Rast gelsin o zaman.
Hadi hepimize rastgele bakalım, inşallah bol profili bir avımız olur.
Eyvallah. Evet Arif abi hoş geldin.
Demliği unuttum, geri döndüm bir daha ya.
<laughs> Ay maşallah.
Selamünaleyküm.
Abi başımıza ne geldi biliyor musun?
He.
Ampulün teki kesti. Farın.
Ne yapacağız?
<laughs> Yolda giderken alacağız abi.
Alırız ya, Allah var.
Aynen. Haydi hazırlanalım bakalım. Gidelim. Ufak bir Giresun'da mola. Z raporu. Çayımız, kekimiz, her şeyimiz var.
Açlık çok kötü bir şey.
<laughs> Acız. Çayımızı doldurduk, içiyoruz, sonra yola devam.
Ulan
Dostlar selamlar. Artvin'deki kafes patlamasının ardından bir hafta sonra Samsun'dan yola çıktık. O tarafta mera bilgimiz olmadığı için ilk hedefimiz ırmak ağızları ve iç kısımları oldu. Sabahın ilk ışıklarında 3-4 adet balık almayı başarabildik. Fakat bu şekilde gidemezdi. O kadar balıktan sadece 3-4 tane kalmış olamazdı. Daha sonra kulağımıza fısıldanan Kemalpaşa Limanı yeni rotamız oldu. Gittiğimizde çok fazla kalabalık vardı. Bir saat atıştan sonra insanların balık vurmuyor diye boşalttığı kayalıkların üzerinde yerimizi aldık ve şov başladı. Tüm dostlara iyi seyirler. Aha, bir tane de
geliyor.
Gazi abi yapıştırdı bir tane de. Hani abi?
Büyük bu, büyük.
Büyük mü? Kepçe. Bayram abi kepçe. Of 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 of. Abi kepçeyle.
Aşağı git, aşağı aşağı.
Makara gidiyor abi aşağı. İpe takılma. Üf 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 üf. Yavaş abi, acele etme. Geliyor. Bekle abi. Of çok iyi çok iyi çok iyi. Abi nereye gidiyorsun? <laughs>
Abi nereye gittin bak.
<laughs>
Abi çekemiyorum ki balığı.
Patlatmasın abi, sakin. Yor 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 yor, acele etme, yor. Acele etme. Aha burada abi.
Orada da ben nerede?
Ay maşallah, ay maşallah. Balığa bak balığa.
Hey yavrum benim be.
Balığa bak balığa. Ahmet abi yapıştırdı. Ucuna dikkat et oltanın.
Oltanın ucu.
Gopti gopti. Balığa bak. Ey yavrum benim. Arkadaşlar hemen
İlk atışımız, ilk trofemiz.
kepçeye gerek yok. Yapıştır abi geçsin. Bayram abi bir tane daha yapıştırdı arkadaşlar. İri mi abi?
Ha?
İri mi?
Gel gel.
Geliyor. Çek abi, al abi. Al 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 al. Ay maşallah. Ay maşallah. Güzel balık. 10 numara abi, rastgele. Aldım. Geliyor abi. Hadi bakayım. Nereden geliyorsun be oğlum? Hoppa. Hay maşallah. Güzel balık. Bakalım şöyle balığımızı inceleyelim. Balık buz gibi ve çok aşırı kuvvetli arkadaşlar. Bakalım. Turuncuyu taktım, yapıştı hemen. Aldım. Oo, büyük balık. He? Olsun abi. Of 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 of. Hiç acele etme abi. Acele etme, acele etme, acele etme sen. Aa, ben çıkaracağım onu, acele etme. Acelemiz yok abi. Sen arkasına geç. Of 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 of.
Çok güçlü balık.
İnşallah maşallah.
Hadi bak. Çok güzel balık arkadaşlar. 10 numara. Geldi mi? Balık nasıl abi? Gazi abi de yapıştırdı. Geliyor. He? Oy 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 oy. Ay. Gönder gelsin abi. Maşallah. Maşallah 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 maşallah. Çek abi, al abi, al abi, al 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 al. Ucunda duruyor abi. Heh. Tebrikler abi.
Tamam, teşekkür ederim.
Aldın mı? Helal. Yapıştır gelsin. Oo, çok güzel balık abi. Güzel güzel güzel. Ay maşallah. <laughs> Arif abi siftah yaptın.
Oldu, açıldı, daha tutamaz.
Aha hadi bakalım. Arif abi bakacak güzel balık maşallah. Aldın mı abi? Haydi bakayım maşallah. Nasıl?
Gel.
Oo çok iyi. Yavaş abi, geri geri git. Git abi. Oy maşallah. <laughs> Abi yapıştırdın yine.
Yapıştırdık abi.
Hadi bakalım devam. 10 numara balık. Maşallah. Çok aşırı kuvvetli ya. Hadi bakalım. Aldın mı? Güzele benziyor. Muhammed abi ya kepçeyi bana ver, benim oltayı al. Ya da sen kepçele. Abi az yavaş çek de. Büyükse kepçeyi alayım. Ay yavrum benim, adam yapıştırdı be. Of of of, kayaya girmesin abi. Ay maşallah. Güzel balık ha.
Ben gördüm abi. Alt tarafa gel ama burada atlatabilecek mi balığı?
Yok atlamaz.
Kolay kaldı abi.
Ay maşallah.
Evet.
Arif abi. Kaptın kuzuyu.
<laughs> Ağzını yedim mi tavuğu.
He? He, kaptın kuzuyu. Hadi bakalım rastgele.
<laughs> Eyvallah Ahmet'im, teşekkür ederim.
Aldım.
Lazım mı?
Lazım lazım.
Oyala.
Girme lan.
Nerede?
Gidiyor abi, dur. Gidiyor gidiyor, büyük balık. Ha böyle getireceğim onu.
Biliyor musun?
He he.
Hakan, onu bana ver.
Dur dur.
Yok yok, ha buradan alacağız.
Abi buradan alırım onu.
Al abi.
Lan nerede?
Dur gelecek.
Yok. Bu tarafa.
Hoppa. Ay. Yok kaldır. Al. Ha. <laughs> Helal, güzel balık. Aldı. Vay maşallah.
Kepçeyi getiriyorum. Kepçeci olduk bugün ha.
İstiyorsan ver bana abi.
Yok yok.
Ya buradan ben de alırım ya.
Oo güzel balık, güzel balık o. Düşersin.
Şaka diyorum ya. Dur.
Geliyorum geliyorum. Bekle abi. Hoppa. Ay maşallah.
Tamam ver bunu bana, sen bırak. Eyvallah.
Güzel balık. Gold nasıl çalışıyor ama abi?
Gold adamsın Ahmetciğim.
<laughs> Hadi bakayım. Allah, hoppa. Allah, hoppa. Görüntüye bak, görüntüye. <laughs> Çekti.
Gördü, çekti mi ki?
<laughs> Büyücü sıçradı la bu.
Bu ne ya?
Ne geldi abi?
Oraya mı gitti? Oraya mı gidiyor? Oraya gidersen oraya gidiyor ya.
Birine mi taktın abi?
Yok takmadı, takmadı.
E onun ucunda mepps var. Sen birinin patlattığı takımı mı yakaladın acaba? Sen birinin şeyini yakaladın abi ha.
Ha.
Sen birinin misasını yakaladın.
Ha bunu atsana o zaman. Ha. Nerede lan o?
Gitti gitti o.
Aldım.
Görme
Aha burada abi balık. Nereye gidiyor? Balık burada ya. Kaçacak ha. Hayır. Hoppa. Ay maşallah.
Ahmetciğim.
Abi yakaladık yine. Yine aldık balığı. Rast gelsin. O ne lan abi? Çok büyük o ha. Az gezdirmeye bak, gezdirmeye. Arif abi o bayağı büyük ha.
Yok yok.
Güzel güzel. İri balık o. Az yorman lazım.
O bu tarafa, bu tarafa.
Gelemiyor ki.
Şimdi hadi. Ha.
Ay maşallah be. Ay maşallah, yapıyorsun bu işi ya. <laughs> Devam.
Yapıyorsun bu sporu be.
Of balığa bak. Aldı mı?
Yaşlı ya.
Hadi ya. Aha aldım. Onam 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 onam. Abi kepçeyle gel. Taşa girme oğlum. Önüne mi getireyim buraya mı?
Buraya buraya.
Hoppa basket. <laughs>
Çık daha girin.
Dur abi bunu bir alayım. Heh. Ay maşallah. Aldım. Of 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 of. Ay maşallah maşallah nazar. Dedim ya oynak var diye. Sakin şampiyon, sakin şampiyon. Gel bakayım babana.
De.
Aldım. Oynağı verdi, aldım. İyi balık bu.
Bana kepçe lazım. Dur acele etme.
Yok, acele etmiyorum abi.
Gelecek.
Abi şimdi şöyle bir durum var. Sen oraya geçiyorsun ama ben oraya getiremeyebilirim.
Video kaydı açıyorum.
Aynen abi.
Ya geldi ya.
Geldi de abi. Hoppa. Öf yavrum beni.
Hadi be çabuk.
Dur abi bir dakika. Şunu bir kurtarayım öyle alayım, olur mu?
Ya bu
Olmuyor abi, çok karışmış. <laughs> Oynak var, oynak orada acayip. Aldım. Bak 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 nasıl karıştı. Uzakta balık. Ah, hadi gel bebeğim. Gel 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 gel, bana doğru yüzüyor. Ay maşallah. Gel yavrucuğum. Hadi zıpla havaya. Ah be, bıraktı. Tüh. Vallahi. Tüh. Neyse devam. Aldım. Aldım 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 aldım. Hoppa. Ha? Kaçmazsa abi olur. Kaçmazsa olur. Gel oğlum bu tarafa ya. Nereye gidiyorsun?
Hadi hadi hadi.
Gel buraya. <laughs> Ay maşallah.